Nereden geldin bilmiyorum. Çok mu yorulmuştun? Kırgın mıydın yoksa? Sanırım üzmüştü hayat seni de. İyi ki geldin hayatıma.
Dilime yasak sevdiğim, gönlümde taşıdığım emanetim. Uzaklarda atan kalbim, içime nefes nefes çektim. Boyun büküp kaderime, dualarımda tek duyana emanetim. Yine sensiz geçen bir mevsim, yine gözyaşlarım sahipsiz, kimsesiz. Yine hasret koynumda bir kor, yine yazın kışın baharın tadı yok. Daha da ne mevsimler eklenecek ömrüme kim bilir. Sessiz sedasız, sensiz, çaresiz. Bu can bu tende emanet bilirim her şeye rağmen. Ellerini tutamasam da, gönlü defalarca da taşa vursam da, yüreğim imkansızlık pususunda çırpınsa da, seni beklemek de güzel, seni özlemek de güzel.
Bir şarkıda başladı hikayemiz. Anlamakla başladı. Ve belki de anlaşılmaya açlığımızı hatırlamakla. Kelimelerin kifayetsiz kalışını tartıştık. Hem ne önemi vardı, zaten bana candı. Bir de yoluna koyduğum ser.
Bir yanı deli, bir yanı çiçek kokusu, sevdanın her türlü yolu.
Ha bir de bakışları huzur dolu.
Gözlerine doysam, sesinin hatrı kalır. Sevmekten bıksam, ruhum bedenimden sıkılır. Canıma can, yoluma ışık olan sen bana yar olsan, ölüm gelmekten utanır. Derin bir aşktı benim sana hissettiklerim. Ne zaman konuşmaya kalksam, gözlerin sözlerimin katili oldu. Ben hep sustum. Sonra baktım ki ben sustukça uzaklaştım benden.
Her suskunluk daha da çok kanattı beni. Sonra haykırmaya karar verdim. Şimdi duyduğun her şeyin sesini kıs. Yanan yüreğimin aydınlığında sana seslenmek istiyorum. Zincirlerini bir bir çözüyorum dilimin. Sevginin dili, dini, ırkı, mezhebi var mı? Hala bilmiyorum. Ama benim vatanım sensin.
Gamzede uyutuyorum acılarımı ve seni dünyanın en saf sevgisiyle seviyorum. Hani hayvanlar kollarının altına alır alır ya yavrusunu. Ben de yüreğimin altına alıyorum seni. Kimse görmesin güzelliğini, kimse duymasın sesini. Sesinin kulağıma değişini bile seviyorum. Ben bütün harflerine aşığım adının. Hele o yüreğimde dimdik duruşun yok mu? Şimdi anlat diyorlar bana, onu anlat. Hangi gülde var güzelliğin? Hangi ipekte var sesinin yumuşaklığı? Hele o ışıl ışıl bakışın, yüreğime damla damla yağan sevdam. Sen der susar bütün kelimelerim. Sen hiç bitiremediğim şiirim. Mıkıkı dilime dolanan bestemsin. Sen aşksın. Aşk sen. Ellerin, yüzün, bakışın. Senin olmadığın bir dünya yasak sanki bana. Sevgiye sevilmeyi bilmek dedik. Sevgiliyi güneşe, aya, yıldıza benzettik. Birkaç saate sığdırabiliyorsak, yüreğimizdeki o koskoca sevgiyi taşıyabiliyorsak, umutlarımızı yarına yakalayabiliyorsak güneşi. Korkuların alacakaranlığında birbirimizde bulabiliyorsak, hissetmediğimiz ne varsa direnip de sevebiliyorsak, tüm zorluklarına yaşamın daha ne isteyebilirim ki? Sen benim adını çıkmaz sokak koydun. En güzel çaresizliğimsin. Sen benim sonsuzluğa giden yolumsun. Sonumsun, solugumsun. Ve iyi ki sevdi seni yüreğim. Sen kalbimi iyileştiren, sen varlığımın mutluluğu, iyi kim demiştin yani. Evet, sen benim iyi kimsin. İyi ki sevmişim seni.